Değerli on dört izleyenleri ve Ehl-i Beyt dostları, sizleri Hazreti Hüseyin'in mübarek hareminden selamlıyoruz. Efendim, aldığımız özel izinlerle birlikte haremin üst noktalarından çekimler gerçekleştiriyoruz. Şu an göreceğiniz yer kadınların girdiği Hazreti Hüseyin'in haremine kadınların giriş bölgesi. Kadınlar buradan girerek hem Hazreti Hüseyin'i ziyaret ediyor hem de e, ibadetlerini gerçekleştiriyor. Kimi Hazreti Hüseyin'in ziyaret amellerini yerine getiriyor, kimi ziyareti aşure okuyor, kimi namazını kılıyor. Öğle namazını geride bıraktık burada. Saat dilimi e, Irak'la Türkiye aynı saat diliminde efendim. Şu an e, genelde müstahap amellerini yapmak, ziyaret namazları kılmak için e, ziyaretçiler gelmiş durumda, geliyor Kerbela'ya. Bildiğiniz gibi Salı günü Irak'ta Erbeğin. Erbeğin matem merasimleri düzenlenmesi için hazırlıklar yapılıyor Irak'ta aynı zamanda. Bunun yanı sıra destek grupları, yani ilahi ve sine okuyan gruplar girişleri gerçekleştiriyor. Hazreti Hüseyin alemine bir noktadan girip diğer noktadan çıkıyorlar. Tabii bu giriş ve çıkış esnasında e, sine, Arapça ya da Farsça e, sine, ilahiler okuyorlar. Sine vuruyorlar efendim. Kadınların olduğu bölgede olduğumuzu ifade ettik. Özellikle hatırlatmamız gerekiyor ki e, çok sayıda sadece Şia değil, çok sayıda ehli sünnet mensubu da bu matem merasimlerine katılıyor ve Hazreti Hüseyin'i yad ediyor, Hazreti Hüseyin'i ziyaret ediyor. Çünkü e, bildiğiniz gibi Hazreti Hüseyin sadece Şiaların, sadece Sünnilerin değil, İslam'ın değerlisi, en değerlisi, Peygamber Efendimizin biricik torunu, bütün Müslümanların e, saygıda kusur etmemesi gereken bir şahsiyet. Bu noktada bizim gözlemlediğimiz kadarıyla sadece Şialar değil, Şiaların dışında birçok Mes İslam mezhebi mensupları da buraya ziyarete geliyor. Hatta Erbain yürüyüşünde bir Hristiyan papazını da gördük efendim. İlerleyen zaman diliminde yapacağımız belgesellerde bu enstantaneleri de sizlere aktaracağız. Hatırlar mısınız? Yaklaşık iki yıl önce düzenlenen, yani geçen yıl değil ondan önceki yıl düzenlenen yürüyüşte, Erbain yürüyüşünde, bir yıl önce, üç yılda olabilir bu. Rusya'nın önemli akıl insanlarından, e, özellikle Putin'in danışmanı, Putin'in akıl insanı, danıştığı insan olarak bilinir. Alexander Dugin de gelmişti, katılmıştı Erbain yürüyüşüne. Ve katıldığında şu mesajı vermişti: Gelecek nesil Hazreti Hüseyin'e biat eden ve Hazreti Hüseyin'in öğretilerini kabul edenin olacak. Hazreti Hüseyin'le büyüyenlerin olacak. Çünkü Hazreti Hüseyin sadece Müslümanlara değil, sadece bir mezhep mensuplarına değil, sadece bir inanca değil, bütün insanlığa özgür olmanın nasıl olması gerektiğini, özgür olmak için nasıl bedel ödenmesi gerektiğini vurguluyor, vurgulamakta.
Bu noktada sadece Alexander Dugin değil, Amerika Birleşik Devletleri'nden de rap sanatçılarından tutun parlamento üyelerine kadar birçok kişi katılmıştı önceki yıllarda. Bununla ilgili belgeseller on dört ekranlarında çok sayıda var zaten efendim. Ben size tekrar detay görüntülerle baş başa bırakayım. Şu an bulunduğumuz nokta e, hanımefendilerin katıldığı giriş noktası. Hanımefendiler buradan giriyor Hazreti Hüseyin'in mübarek türbesine ziyarete. Hazreti Hüseyin'in mübarek türbesine ziyarete gidenlerin bir kalabalık var, görüyoruz zaten. Bir de ayrı ayrı bölmeler var efendim. Bu ayrı ayrı bölmelerde de oturup istirahat edilebiliyor. Kur'an-ı Kerim okunuyor, ziyarete aşure okunuyor. Rutin müstahap ameller yerine getirilebiliyor efendim.